Evet arkadaşlar, Efsane Üçlü'nün yeni bir videosuyla karşınızdayız. Star Warfare çekiyoruz. Ömer çekmişti. Bu sefer Ömer galiba single'da çekmişti. Ben onları da çekeceğim. Arasındaki fark ne diye sorarsanız, onlarda hem de oyuncular katılabiliyor, hem de tek başınıza oynayınca daha çok para geliyor. Çoğunlukla öyle oluyor. Doğrusu çoğunlukla değil, hep öyle oluyor. Mikrofon tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Create. Ben birinci boss'tan başlayacağım. Çünkü online'dan yeni baştan haberleri. Böyle ne bileyim işte başlayalım. Boss. Birinci boss. Başlayalım arkadaşlar. Kimse katılmasın yaptım. Şimdi bana az para gelebilir çünkü benim gördüğünüz. Ömer bilmiyorum, isimlerimizi verdim mi bilmiyorum. Ben oyunda ismim Arda 61. Ömer'inki Dark <laughs> Ömer Faruk Elben Dark Lord. Dark Lord işte. Star Warfare çoğunlukla böyle ne bileyim böyle takımlı oyunlar var. Ömer göstermiştir yine. Böyle bir oyun. Böyle silahını geliştiriyorsun filan falan derken ben bu hale geldim. Şu arkamdaki jetpack var, şu jetpack eleman. Onun yüzünden para harcadım. Mahtum. Olsun. Başka hangi seriler gelecek diye sorarsanız mobil uygulamadaki oyunlar gelecek. PlayStation'da gelebilir arkadaşlar. Mert arkadaşımız sağ olsun. Oyunları var. Ömer'in de var sağ olsun. Ömer'in bayağı bir var. Ömer sağ olsun oyunları almış. Ömer'e çok sağ ol buradan. Ben demiştim Ömer'e ikinci boss ben çekeceğim diye. Ama Ömer yani o çekmiş. Hayırlısı, bir hayırı vardır inşallah. Ben çekeceğim. Bu arada böyle Ömer'in neydi? Star Warfare haberlerim neydi? İşte onu ben o yerine takımlı kuracağım. Takımlı da konuşacağım. Takımlı da çok geçmeden bir dakika falan sürecek. Öyle ilerleyeceğiz. Tabii ben şu an savaşa odaklanmıyorum. Yavaş geçiyor. Şu jetpack'te şöyle bir şey, şuraya basarsam şu gördüğünüz elemana, düğmeye. Bir şeyler oluyor. Bilmiyorum. Çok bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar görüntü kalitemiz 720. Kalite yani ne diyeyim.
İşte bilmiyorum. İşte. <laughs> Çok iyi bilmiyorum. 720 neydi ya? Yanında PP falan yazıyordu. Bilmem, İngilizcem kötü ya. Olsun, geç buna. Geçelim. Başka serilerden diye bir şey konuşursanız böyle seed hilesi, server gösterimisi. Seed hilesi çok kolay. Neydi onun adı başka? Server IP'sini başka bir videoda benle göreceksiniz. Şu an iPad'imde Minecraft yok. Kardeşimde de yok. O yüzden iPad'den dur bir dakika, şu boss'un parasını alayım. Yükler yüklemez sizle hile açacağım dedim ve boss'a geçtim arkadaşlar. Bu silah hızlı öldürüyor. Bir de iyi nişan aldıysanız. Ben hiç dalmıyorum bu silahla. Yani dalıyorum da çok dalıyorum. En çok daldığım bir silah bu. Bu seti yapmanıza, full seti yapmanızı öneririm. Çok güzel bir set. Yakıyor falan. Bunu full yapınca böyle ne diyeyim, güçlü para, yani güçlü şeyler çıkıyor. Burada ikinci boss'tan bir çekeceğim. Başka takımını çekeceğim. Üçüncü boss'u biz Ömer'le birlikte öldüreceğiz. Galiba benim kardeşim de olabilir. Ama o zaman hangi telefondan işte bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu böceğe bağış yapın. Yazık bu böceğe. Bağış yapın şu böceğe. Yoksa olmaz böceksiz. Bakın arkadaşlar, 727. Bunda daha çok para geliyor. Ömer'de daha çok para geldiyse arkadaşlar onun o günkü ilk boss öldürmesidir. Benim şu an ikinci boss öldürmem. Level geçtiğimi sandım ya. Olsun arkadaşlar. Başka bir videomuzla karşınızdaydık. Yani biz karşınızdaydık. Kendinize iyi bakın. Bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.